Her, her, herkese merhabalar arkadaşlar. Yani kısaca hepinize merhabalar. Bugün sizlere Hot Wheels'ten şöyle bir parkur ve araba markalarından McLaren, Ford, Corex, J, Jesko serilerini göstereceğiz.
Orange Jesko.
İlk olarak şu küçük arabalardan başlayalım. Kıvanç sen şunu aç. Barlas
Ya ben onu açmak istiyorum. Daha iyi bu.
ben açayım, siz izleyin. Tamam dur.
Ben buna arkadaşlar
Barlas göstererek aç. Göstererek bekle. Barlas bekle. Barlas göstererek kameraya şuraya göstererek aç. Açayım mı? Yok, açtım ben. Şurada etiketi vardı. Bakın böyle kolayca söktük ve arabamıza bekle ben aç alacağım. Ve çok güzel, aralarından en pahalısı yirmi beş lira olmuş gördüğünüz şey ya. Şimdi ben,
ben açsam ya.
ben de şöyle Ford K T kırk serisini açacağım. Hemen
Bu hangi araba?
böyle. Arkadaşlar ve arabamız şöyle. Ford'umuzu da Ford'umuza da Ford'umuzu da şuraya dizelim.
Çıktı. Ford.
Şu şekilde. Ve sıra Kıvanç'ta. Başla. Oo. Kıvanç ben de tek açtım.
Evet.
Arkadaşlar Kıvanç uğraşı açamıyor. Ver, ver açayım, sen çıkaracaksın.
Tamam.
Heh. Hadi. Ya kameraya göster. Kıvanç McLaren, McLaren mıydı? Evet. Şöyle McLaren'ı da çıkardı.
Şurada bir tane arabamız var.
Şimdi bunu ben açacağım. Şöyle.
Neden bir tane?
Beraber açacağız.
Üçümüz Şöyle bir arabamız var şurada.
Şöyle arabayı gösterelim.
Şurada böyle bir arabamız var. Hemen bunun markası bir yerde yazmıyor. Hemen arkadan çatır çutur.
Arkadan direkt.
Arkadaşlar bunun fırlatma seti seti var. Dur dur parçalar kaybolmasın.
Dur dur.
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 Arkadaşlar biz arabayı gösterip şunu kuralım geliyoruz.
Dur.
Hadi görüşürüz. Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine merhabalar. Şunu taktık şu şekilde.
Ya.
Ama uçmuyor. Bartu bir dur Bartu.
Setinden taksak olur mu? Bu ses bu sıktığı için bundan olabilir yani.
Olmuyor. Deneyelim bir bana.
Olmuyor, olmuyor.
Al böyle oluyor. Sanki virajdan çıkan. Neyse ya. Bu böyle dönecek de. Aa.
Bu böyle dönecek de. Oho.
Virajdan çıkıyor ya.
Hayır.
Virajı çıkıyor. Buradan çarpıyor buraya. O yüzden olmuyor.
Dur, iki araba koyak. İki arabalı yapak.
Bütün arabaları dizelim. Bekle.
Dur.
Ya bir salsanız belki bütün arabaları deneyelim. Sıra bekle yanında.
Beklerin yaparsın bunu.
Oo oluyordu.
Beklerin yaparsın. Beklerin elendi yarışmamızdan.
Bekle Bartu, her şeyi sen basma.
Sı- sıra bende.
Dur, ah be.
Ben yapacağım.
Bas.
Bunda mı?
<gasps> Oluyordu be.
Kıracaksınız Bartu. Yavaş bence. Biraz daha yavaş.
Dur ya. Bunun girme yeri mi var buraya bir yere? Arkadaşlar şöyle işte bu videomuz da bu kadar olsun.
Dur abi, su arabayı yapmadık.
Daha ayrıntılı görmek istiyorsanız.
Su arabayı.
Bu arada ziyaretçimiz Barış. Selam be. Neyse görüşürüz. Bay bay.